Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Yani niye bu aceleniz? Yani neredeyse dağıtın takımı. Yani bir süre zorlasan dağıtın bu takımı diyecekler.
Daha ilk haftadan diyor.
Ya bak dağıtın bu takımı, bu takım da olmadı diyecekler yani. Yani ülkede düşünme problemi var dedikçe ya o hazırlıklı 11'ini biliyordu, şuydu buydu diyor. Ya bir çözüm üretti yani.
Yok, rakip de önlem alıyor sana, o anlamda söylüyorum.
Serdar Aziz de bir çözüm üretmeye çalıştı.
Yani rakip de önlem alıyor sana, izliyor hazırlık maçlarını, nasıl oynadığını ona bağlı.
Onu anlatıyorum yani ya durun, bir tane maç oynandı, dağıtın takımının sınırına gelindi yani. Dağıtım takımdan olmaz. Öndekinden başla. Yani düşün, bir takım kalecisi en çok görünen işte Attila Szalai ile kalecisi gibi görünüyor. Herkes öyle anlatıyor. Peki handikap nerede? Yani ön tarafla defans arasındaki kopuş, kopukluk, bu nerede bu sorun? Bir yerde var bir sorun. Bunu çözeceksin işte yani. Bu takım da bunu çözecek.
İşte onları da kanat bekleri üzerinden yorumluyorlar. İşte Szalai ile, Szalai diyorum, Osayi ile, tamam, Osayi ile Ferdi kanat beki mi değil.
Ya yorumlamanın önemi yok. Sen yorumla ya. Yorumlayan yanlış yorumluyor. Değil, tamam hadi değil.
Elindeki malzemeden, evet öyle yapmaya çalışıyor.
Onlara göre oyun oynayacaksın. Tamam, o da ona göre bir oyun oynuyor. Maçı da kazandı. Ne istedik şimdi? İstediğimiz ne?
Daha az pozisyon vermek istiyorlar. Yani dün atsaydı Adana Demirspor maç böyle bitmezdi diyor.
Ya Pep Guardiola'nın takımı dün 5-6 tane gol yiyordu ya.
Evet, aynen öyle.
Yapmayın artık ya. Allah aşkına yapmayın ya. Yani yapmayın artık.
Nuno Espirito'nun Tottenham'ı değil mi?
Ya hayatta verililik diye bir şey var. Verili bir durum var. Dolayısıyla 5 maç böyle oynar Fenerbahçe. 5 maç sonra gürül gürül akar. Ve bugün anlattığın her şey de güme gider.
Kimse de hatırlamaz. Doğru.
Yani Cenk Tosun Beşiktaş'a geldiğinin kaç sezonunda hiçbir şey yapamadı. Yani o beklenen neyse onda olmadı. Sonra bir takım buldu, bir oyun bulundu ve aldı 20 küsür milyon euro parayla gitti İngiltere'ye. Yani oyuna biraz izin vermek, yani bu kadar hani ben dedim olducu olmamak gerekiyor.
Çok fazla Vitor Pereira.
Burada olan biteni biraz anlamaya çalışmak gerekiyor. Daha ilk maçı Vitor Pereira gelmiş 4 maç kaybettiği sezondan sonra kovulduğu takımda biraz daha temkinli, biraz daha ülkenin diline uygun açıklamalar yapmak, oyunlar oynatmak zorunda olduğunu anlamak gerekiyor.
Peki.
Burası zor bir ülke.
Pereira'ya bu açıklamayı yaptırıyor işte burası.
İşte burası zor bir ülke. Sen bu zor ülke olduğunu bilerek ne yorumluyorsan, ne yazıyorsan, ne çiziyorsan onu ona göre anlatacaksın.
Peki.
Burası içinde bak, burayı zorlaştıran biziz. Ben dahil yani buna. Ben de dahil yani.
Peki Cem abi neden takımların ilk maçında koskoca bir sezonu yorumlar gibi yazılar yazılıyor diyor Şafak Topçu.
Zorlaştırıyoruz ülkemizi. İşte onu anlatıyorum ya şimdi. Anlattım bunu, bir daha bu soruyu okuma bana. Bunu anlattım. Daha ilk maçında sanki bir sonraki maçı final maçıymış gibi, yani şampiyonun belli olacağı maçmış gibi anlatıyoruz. Yani ülkenin sorunu bu.
Rıdvan Dilmen'den Flash Ozan Tufan açıklaması. Fenerbahçe'de performansı yine tartışma konusu olan Ozan Tufan'ın Sarı lacivert takımdan ayrılacağı yönündeki haberler iyiden iyiye ısınırken canlı yayında flash bir açıklama geldi. Fenerbahçe'ye yakınlığıyla bilinen Sarı lacivert takımın efsane oyuncusu Rıdvan Dilmen, Ozan Tufan'ın İngiltere Premier Lig'e gitmek için transfer görüşmelerinde bulunduğunu açıkladı.
Rıdvan Dilmen, Ozan Tufan'ın Watford'u istediğini biliyorum. Konuştuğumda öyle bir bilgi aldım. Watford'da görüşüyormuş diyerek kısa bir süre içerisinde ayrılık ihtimalinin gerçekleşebileceğini söyledi. Öte yandan Ozan Tufan'ın mutsuz olduğunu söyleyen Önder Özen ise Ozan Tufan'ı iyi görmedim. Kafa olarak takımın içinde değil, mutlaka yönetimle, hoca ile konuşmuştur. Tekrar tekrar kendini ispatlamak zorunda olduğunu kabul etmeyebilir. Bu topraklarda bunu yadırgamam ifadelerini kullandı. Alexander Sörloth'ta flash gelişme Fenerbahçelileri heyecanlandırdı. Forvet transferi için uğraşan Fenerbahçe'nin gündeminde Hee-chan Hwang, Cedric Bakambu ve Alexander Sörloth yer alıyor. Üç isim için girişimleri sürdüren Sarı Lacivertleri umutlandıran bir gelişme yaşandı. Leipzig'in Mainz ile oynayacağı maçın kadrosunda Sörloth'a yer verilmedi. Alman basını Norveç yıldızının artık tamamen gözden çıkarıldığını ve Leipzig yönetiminin takım arayışlarına hız verdiğini belirtti. Fenerbahçe'nin en önemli hedefi olan Sörloth için daha önce yaptığı satın alma opsiyonlu kiralama teklifi geri çevrilmişti. Alman kulübü 15 milyon euro isterken şu ana kadar bu rakama yaklaşabilen bir takım olmadı. Leipzig'in Avrupa'nın çok önemli bir kısmında transferin biteceği 31 Ağustos'a kadar Sörloth'a müşteri bulamazsa Fenerbahçe'nin kiralama teklifini mecburen kabul edeceği belirtiliyor. 25 yaşındaki Norveçli golcünün Leipzig ile olan sözleşmesi 2025'te sona erecek. Alexander Sörloth 2019-2020 sezonunda Trabzonspor'da forma giydi. Norveçli futbolcu bordo mavili formayla 34 resmi maçta süre aldı. 25 yaşındaki santrafor bu karşılaşmalarda 24 gol attı. Sörloth aynı dönemde takım arkadaşlarını 9 kez golle buluşturdu. Norveçli futbolcu Süper Lig'de gol krallığı yaşadı. Fenerbahçe'de Caner Erkin dönemi bitti. Kolasinac'ın eli kulağında. Fenerbahçe, Caner Erkin'i kadro dışı bırakmasının ardından sol taraf için yeni bir transfer arayışına girerken gündemine Sead Kolasinac ismini almıştı. Mesut Özil'in Arsenal'da oynadığı süre zarfı boyunca anlaştığı en iyi isimler arasında yer alan Kolasinac'ı transfer etmek isteyen Fenerbahçe'nin bu operasyonda Yıldız ismi devreye soktuğu ve Kolasinac'ı ikna ettiği de gelen bilgiler arasında. Öte yandan Fenerbahçeli kurmayların Kolasinac transferinde artık son aşamaya geldiği aktarılırken Bosnalı oyuncunun Arsenal yönetimiyle pazarlık halinde olduğu kaydedildi. Sead Kolasinac'ın bonservisini eline almasının ardından Fenerbahçe'ye imza atacağı ifade edilirken Mesut ile yeniden oynayacak olmasından dolayı hayli heyecanlı olduğu aktarıldı. Fenerbahçe için Flash Mitrovic iddiası. Uzun süredir golcü arayışlarını sürdüren Fenerbahçe için dün flash bir isim ortaya atıldı. Listesinde Sörloth, Dembele ve Bakambu gibi golcüler bulunan Sarı Lacivertlerin Mitrovic'i de gündemine aldığı iddia edildi. Sırp futbolcunun geçtiğimiz sezon sonunda Championship'e düşen Fulham'dan ayrılmak istediği haberleri İngiliz basınında yer alırken talipleri arasında Fenerbahçe'nin de olduğu vurgulandı. Sarı lacivertlerin 26 yaşındaki golcü konusunda Fulham'a resmi teklifte bulunmadığı belirtilirken İngilizlerin yüksek bonservis bedeli istemesi bekleniyor.
Mitrovic'in Fulham ile olan sözleşmesi 2024'te sona eriyor. Vitor Pereira resmen açıkladı. Süper Lig'in ilk haftasında Fenerbahçe deplasmanda Adana Demirspor'un konuğu oldu. Karşılaşma Mesut Özil'in golüyle Sarı Lacivertlerin 1-0 üstünlüğüyle sona erdi. Teknik direktör Vitor Pereira Adana Demirspor Fenerbahçe karşılaşmasının ardından flash açıklamalarda bulundu. Takım ruhuyla kazandıklarını belirten teknik adam, çok zorlu bir maçtı. Ligin ilk maçını dışarıda iyi bir takıma karşı oynadık. Taraftarları da onları itti. Bizim sakatlık problemlerimiz vardı. Takım ruhunu sahaya yansıttık. Takım ruhuyla galip ayrılmayı başardık dedi. Sakatlanan Serdar Dursun'un durumu sorulan Portekiz antrenör, Serdar Dursun hastaneye gidecek. MR sonucu sonrasında durumu göreceğiz. Umarım ağır bir şey değildir ifadelerini kullandı. Fenerbahçe taraftarından Samatta'ya büyük tepki. Adana Demirspor Fenerbahçe maçı Sarı Lacivertli ekibin 1-0'lık üstünlüğüyle sona erdi. Maçta Adana Demirspor sahasında taraftarları önde oynamanın verdiği enerjiyle Sarı Lacivertli kalede pek çok kez tehlike yaratırken Fenerbahçe hücumda istediğini bulamadı. Mesut Özil'in golüne ve 3 puana rağmen Sarı lacivert taraftarlar oynanan futboldan memnun kalmazken Fenerbahçe'de eleştiri oklarının hedefi ikinci yarının başında yerini Serdar Dursun'a bırakan Samatta oldu. Fenerbahçe taraftarları sosyal medyada topa tuttukları Samatta için forvetsiz oynuyoruz, Samatta acaba takasla gider mi ve koskoca Fenerbahçe forvetsiz oynuyor şeklinde ifadeler kullandı.